Oyuncularımızla bunu başardık. Futbolun tabii ki bir üst liginde oynandığında doğal olarak kadroda takviyeler yapılması, lige göre oyuncuların alınması, bu bir takım mühendisliği planlama gerektiren bir olgu. Biz günü kurtarmak değil, geleceğe yatırım yapmak için çalışmalarımızı devam ediyoruz. Transfer konusunda şu ana kadar yaptığımız transferler var. Bundan sonraki süreçte de özellikle ligde bizi güçlü hale getirecek, özellikle ofans anlamında değerli oyuncular kadromuza katma planındayız ki ilk 10 içerisinde olmayı hedefliyoruz. Tabii ki bu 6 olur, 7 olursa bilemeyiz onu ama ilk 10 bir sınır koyduk bunu. Hedef tabii ki bunun altına doğru inmek. Ama bunun için çok çalışmamız gerekiyor, doğru transferler yapmamız gerekiyor ve taraftarımıza da çok ihtiyacımız var. Çünkü Samsun çok güzel bir stada sahip ve taraftarımızın son maçlarda bize sağladığı katkı çok değerliydi. Ve Pendik gibi çok önemli maçına taraftarımızla kazandık. Ve milli maçta gösterdi ki Samsun şehri özlemiş, sabırsızlıkla maçları bekliyor ve bize inanıyorum ki maçlar başladığı andan itibaren de çok büyük destek verecekler. Çünkü özlenen 11 yıllık bir özlem var ve Samsun şehri gerçekten şampiyonluğun dışında o aidiyet duygusunu hissetmeye başladı ve her yer inanın bayraklarla donatıldı. Ve özlemlerin giderileceği bir yıl olmasını zaten düşünüyoruz. İnşallah da istediğimiz gibi olacak. Zaten dünya çapında bir yıldız. Futbolu da ortada. Tabii ki başkanımız bununla ilgili açıklama yaptı. Söylediği şu, yani rakam anlamında gerçekten büyük fark var. Sonuçta Samsunspor'un kendine ait bir bütçesi var. Tabii ki taraftarımızı bütün ülkeyi heyecanlandırdı, dünyayı heyecanlandırdı ama tabii kolay değil. Çünkü maddi anlamda kulüplerin ekonomisi doğru yönetmek zorunda. Eğer ekonomide yaptığın hatalar sana ileride pahalıya patlayabiliyor. Bir oyuncuyu belki getirmek çok artı gibi görünse de zamanla eksiye de dönebiliyor. Ama rakam anlamında yüksek olması, arada uçurum gibi fark olması bu transferin olmasını engelledi tabii ki. Samsun'da bir hazırlık dönemimiz vardı. Sonra Erzurum'da bir hazırlık dönemimizi geçirdik. Bolu Gerede'ye gelerek son hazırlık bölümümüzü tamamlamak istiyoruz ki burada ilk gün geldik, gerçekten burası son derece elverişli. Sahası olsun, oteli olsun, gerçekten ilk gün geldiğimizde hemen o sıcaklığı hissettik ve çalışma ortamı olarak gayet güzel. Şimdi lig yaklaşıyor. Bugün de fikstür çekimi var söylediğiniz gibi. Hazırlık maçları yaptık. Doğal olarak adı üstünde hazırlık maçları. Gerek oyuncularımızın taktiksel ve fiziksel olarak geldikleri seviye, Takım mühendisliği kurgusunda ihtiyacımız olan transferlerin yapılması konusunda da çalışmalarımız devam ediyor. Ve her geçen gün aramıza katılan yeni oyuncular oluyor, ayrılanlar oluyor. Bu doğal olarak zaten futbolun doğasında olan bir şey. Her geçen gün daha iyi olmak zorundayız. Şu an bugün de 3 kişi aramıza katıldı transfer anlamında. Bundan sonraki süreçte de katılacağını zaten bununla ilgili planlar yapılıyor. Ama şu an çalışma her şeyimiz güzel gidiyor. İki hazırlık maçı bize fiziksel anlamda o yoğun tempoda net bir şeyler göstermeye başladı. Önemli olan tabii ki taktiksel kurgunun sahaya yansıması. Bununla ilgili çalıştıklarımızı sahada görebilmek. Çünkü bir teknik adam ne ister? Çalıştıklarının sahada ne kadar uygulanıyor? Ne kadar taktiksel disiplin anlamında uygulanıyor? Bunları gördük ve burada da 3 hazırlık maçımız var. Bunu yukarıya doğru çekmek zorundayız. Oyunumuzu geliştirmek zorundayız. Tabii ki şu da çok önemli. Aramıza katılan oyuncularımızın bir an önce adaptasyon sürecini geçip takım içerisinde görevlerini en iyi şekilde bilmeleri ve bu sahada uygulamaları gerekecek. Çünkü futbol takım oyunu. Oyuncular ne kadar erken gelirse bizim için o kadar avantaj oluyor. Tabii doğasında futbolun özellikle ülkemizde bütçe anlamında baktığınızda ona göre planlar yapılıyor. Özellikle biz Samsunspor olarak bu plan doğrultusunda gidiyoruz. Sezon başında istediğin transferler gerçekleşmiyor. Süreçte gerçekleşiyor. Biz de bu süreç içerisinde de en iyi transferleri yapmak için çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.